Cümleten selamünaleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün aşağı doğru gidiyoruz. Çebiç aldık. Bugün yeni çebişler aldık. Geçen akşam baktım, aldık. Kurbanlık çebiç arkadaşlar bu 21 tane. Gidip saracağız arkadaşlar onları. Şimdi Bandavara gitti. Ben de burada bir arkadaşla, kamyoncuyla gidip onları saracağız. Bozkır'ın öte yanında tabi bayağı uzak. Bir saatlik yol, hemen hemen bir saatlik yol var. Oraya gideceğiz. Çebişlerimizi sarıp geleceğiz. Kurbana hazırlayacağız. Çünkü arkadaşlar erkek çebeceğiz. Kurbanlık aldık ya işte. Erkek az olun sır. Kurbanlık aldık. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Haydi bakayım. Güzel bir yolculuk olur umarım. Şimdi başlayalım. Yolculuğumuza şuradan aşağı yola ineceğim ben yaya. Oradan kamyona binip gidip sarıp geleceğiz çebişlerimizi. Kaç fiyat aldım onları söyleyeceğim arkadaşlar. Tabi bu iyi çebiş değil. Size şimdi söyleyeyim de. Satacağım ben bunu, anlayacağınız. Uygun fiyat aldım. Uygun satarım. O yüzden hani. Evet arkadaşlar, arabaya indik. Bozkır'da şu anda Bozkır'a geldik. Bozkır'a geldiğimiz kadar bir de Pınarcık köyüne gideceğiz. Ramazan dayı var. Bakın işte şurası Bozkır. Gözüküyor şurada. Yollar bayağı uzun, hani bayağı uzak bir yere gideceğiz. Geldiğimiz yarım saat Bozkır sürüyor. Yarım saatte Pınarcık'a gideceğiz. Arabamız da bu işte, gördüğünüz gibi açık transit. Hadi gide duralım şimdi hızlı bir şekilde, orada görüşürüz. Bakın arkadaşlar, koca koca kayalara, sipsivri kayalar var buralarda. Çayın kenarından gidiyoruz derenin. Tepedeki taşlara bakın nasıl gözüküyor. Uçurum uçurum mağaralı. Karşıyı görüyorsunuz bakın. Dehşet manzarası var ya.
Adam ile çıkamaz Ramazan ayı buradan değil mi? Mümkün değil ya. Şuna baksanıza. Geldik arkadaşlar. Şimdi teli katacağız. Dağda bağ varmış. Davarı buraya katıp buradan tutacağız. Götüreceğiz. Davar geliyor. Komple katacağız da. Hey! Gelin girin bakayım. Hey! Ne çan var be. Maşallah. Yıkılıyor şıngır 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 diye. İki de taka aldım dayıdan da. Ama berbat takalar. Tamam dayı. Ürküyor bu. Girmez abi da var tele. Selamünaleyküm.
Oo aleyküm selam ya. Geleceğiz bak ne ayarlamadın sen bunu.
Unuttuk dayı sabah.
Bunu durarım amına ben.
Buraya dayayalım kapıyı.
He?
Kamyonun kasasını buraya dayayalım. Ne? Kasayı buraya verdik mi?
O zaman çıkarttırayım.
Çıkarım. Telde yırtık yok değil mi?
Gel.
Gel. Gel gel gel. Az daha gel. Azıcık daha. Tamam.
Ana enişten aramadın mı?
Enişte ne bileyim evde ne işler.
Ya.
Ahıra bakarım derdi ya. İşim var.
He?
Ay ahıra bakıyorum derdi ya. Çağırayım. Tutamaz mıyız?
Sen şöyle mi dursun, komple kapatayım mı lan? İndireyim.
Nasıl?
Böyle dursun mu?
Dursun, çıkartamam. Çıkar çıkmasın ama. Bakan değil mi? Şşt. Bakabilir mi?
Benim yukarıya çıkmam lazım o zaman bunlar. Hani
Bakamazsan
İndirip kaldıralım bir seferde.
ne?
Bir seferde indirip kaldıralım bunu.
Ben kaldırayım buradan.
Kapağı.
Öyle mi yapalım?
Bilmem. Atlamazsa sıkıntı yok. Atlar mı o zaman?
Atlamaz ya.
Bak, atlar mı atlamaz mı? İnşallah atlamaz.
Atlamaz değil mi Ramazan ay?
Bilmem.
En sen Ramazan ayı, ben şunu örtelim.
Atlamazsa mesele yok. Elini yukarıya tutayım.
Nasıl atacaksınız?
Aç.
Sen getir dayı. Açacağım atacağım.
Orada var mı?
Kapıcı kapıcı kapıcı.
Aç Ramazan ayı.
Tamam.
Aç Ramazan ayı. Attı ya.
Atladı mı lan?
Vallahi.
Bunu sil. Atlamazsın lan arabadan bak.
Aç Ramazan.
Enişten oradan gidelim de takta koyalım olmazsa.
Yanlarda bir şeyler koymamız lazım.
Ne canım Ramazan ay. Aç.
Bu yüzden akıllı dedik. Tamam mı? Kötüye geç ya. Onlar da geçti.
Ne?
Gelin bakayım diye.
Dur bakayım kokusunu inecekler mi malın? Yusuf aşağı dursaydın. Dur Ramazan ay geliyor mu?
Bak gel bak.
Öte mi geçtiler? Öte mi geçmişler? Evet arkadaşlar, öbür güne başladık. Ben bir video 2 günde anca yapacağım. Çünkü arkadaşlar dün mal indirirken çevicin dördü kaçtı. Bir yarıktı. Tamam. Dağı da bilmez, yurdu da bilmez. Üçü arıktı bu sefer. Onun içinden biri çıktı gitti. Üçünün birinin içinden. Dördünün içinden biri çıktı. O yarıktı gitti. Onun arkasını sevirdi sevirdi. Dün saat 1'den 5-6'ya kadar mal aradık. Yoğun olduk anlayacağınız. Üçünü kattık, bulduk. Biri kayboldu. Ona bakacağız. Dün çok aradık, bulamadık. Davarla çıkacak, çıkar mı çıkma mı bilmem. Davara çıkması lazım sağsa, bu taraftaysa. Dün mahvolduk ya. Ben bununla birleştireceğiz gayrı bakayım. İş nasipse çıkar. Nasip değilse çıkmaz. Şu dağlarda dün çok şey yaptık da aşağıda kaybettim. Oradan şöyle mi gitti, böyle mi gitti, şöyle mi gitti bilemedik. Her yandan davar saldık. Davarı saldık, davara da çıkmadı. İnşallah şuralarda bir yerde çıkar da.
Nasip ise çıkar, nasip değilse çıkmaz o da. Salalım bakayım. Nasip oldu mu biraz sonra da çıkar. Çebişler de saldım yeni şeyleri. Kamyondan indirirken ya bir kaçıyorlar ama bir göreceksiniz. Fildir fildir kaçıyorlar. Acayip kaçıyorlar. Küçük olduğuna. Evet arkadaşlar, yukarı çıktık. Hiç ses selen yok. Yukarılardan geçeceği yerlerden, kahlardan dolanıyoruz. Çam sesine, man sesine. Sağa sağ çıkması lazım buralardaysa, bir yere yarıkmadıysa. Yarıkmış dediğimiz bir yere koşup gider hani. Dağdan kaybolur. Başka bir dağa geçer, bir yere yarıkır gider. Ama şu anda mal melal sesi mesi yok. Daha tepeye çıktım çünkü bakın. Zaten yeni aldığım mallar meyliyor. Onun sesine gelmesi lazım aslında. Gidelim hayırlısı öte doğru. Gideceğiz, arayacağız. Kontrol ederek, ses selene bakarak karşılar teyliyorum bir yandan da. Ala bir şeydi. Ala olduğu için görükmesi lazım. Karın üstünde de görükür. Hem karası var hem beyazı var. Hem toprak alanda da beyaz yer iyi görünür. Tam gözükecek mal ama bakalım. İnşallah çıkar bu kadar emekten sonra. Dün çok yorulduk. Dün çekemedim bile. Dün öyle seyirttik ki bir ora bir ora daha nerelere gittik geldik. Hey! Bakın hep darandı mallar böylece ne. Şuradan darandı şöyle. Karşıya doğru vurup geçiyor dağ diyorum bir yandan. Çıkar diye şöyle uzaklara şöyle dağılsın çan sesini. Bir yerdeyse çıkar görüyoruz meğer. Köpeklerde de fazla bir şey yok ama aşağıda bir dolandılar. Davarın önünden koştular gittiler, bir soyak yaptılar. Canavar mı geçmiş ne olmuş? Bir o soyak yaptılar, başka şey yapmadılar. Ya canavar yedi. Keşke yemesin de tabi belli olmaz. Nasip değilse gider. Hadi aramaya devam edelim. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, eve doğru iniyorum gari. Maalesef çebiç bulamadık. Bulamadım doğrusu, aradım aradım. Davarla çıkmadı ya. Şşt. Allah nasipse çıkar dedik. Nasip değilse zaten gelmezdi. Saldık çavan ne çanına geldi ne şeyin meylemesine geldi. Ha canavar yedi. Ya da bir yere sokuldu kaldı. Hey! Hey!
Koş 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 koş. Birkaç günde ararız artık bakalım. Şu karşılarla hep uzakta olsayla gelir çünkü. Dağı da bilmiyor. Şimdi dağı bilsek eve gelir desek bilmiyor ki, hiçbir yeri bilmiyor adam. Kapını oradan kaçırdık dün. Tam kapıya kaçacağımızda kaçtılar. Olacak bakan ya, sağlık olsun diyelim. Bayağı da kalabalıklaştı var ama ya. Şşt, ay! Gitmesi de zorlaşır da. Çebişler normal çebiç ya, öyle fazla aşırı büyük çebişler aldıklarım. 950 aldım arkadaşlar çebişleri. Uygun aldık ama küçük ya. Uygun da değil de işte fiyatına göre normal. Hayal memi ot zamanı geliyor. Ot da büyür bunlar. Bayağı büyürler, etlenirler. Bakacağız, edeceğiz. Büyür diye aldık şimdi. Segirdin. Şunun gibiler ortalama hep. Şimdi neredeler ne bileyim, gözükmüyorlar zaten de. Arkalarda bağırışıyorlar hep. Evi bilmediklerinde de. Şunlar gibi, bunlardan az küçük kabışlar var. Küçük olan kabışlar var. Öbür günler normal. Anlayacağınız. Şşt, oh, oh, oh. Şşt. Haydi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda bulmuş oluruz umarım. İnşallah buluruz. Dua edin bakayım. Nasipse çıkar ama boş ver bakayım. Çıkarsa çıkmazsa nasibe bakmış şey. Kendinize iyi bakın bakayım. Allah'a emanet olun. Dün bu dağlarda cilit attık biz bu şuralarda. Yukarılarda malların şeyleri. Üçünüyle motorla geçtim. Üçüyle öte kaçtı. Şuradan motorla gittim. Bakın izi var. Daha öte tarafta çıkıp giderlermiş. O üç tanesi geçtim. Yarıkta anlayacağınız dört tanesinin içinden bir tanesi ayrıldı gitti. Öbür günleri kattıktan sonra bir tanesi çok berbatmış. O mahvetti bizi. Hiç mala girmiyor ya, mala uymadı. Zaten çıkmasaydı eve indiriyorduk. Tam evin yanında kaçtı. Onlar öte kaçtı. Sevirdim bakayım. Haydi bakayım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.